Merhaba erkekler.
Merhaba Ponçikler. Bugün sizlerle birlikte parkur yarışı oynuyoruz. Bakın ponçiklerimiz var. Bad Girl bizi çekiyor. Sonra gördüğünüz üzere Flora var. Nisa 968 var. Sonra bir sürü kişi var. Elvin var. Prenses var. Burada Ponçik. Ve arkadaşlar Ayla 2 var. Unicorn var. Türk Ninja var. Türk yani. Ve arkadaşlar Deniz var. Gördüğünüz üzere bir sürü takipçi var. Ve parkurumuza başlamak istiyoruz.
Gel gel.
Kazanana açıklayacağız. Burada zaten en kısa süreyle bitirenler yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yarışmaya başlıyoruz. 1, 2, 3. Başlayalım ya. Ponçikler geliyor. Unicorn bilmem ne. Okuyamıyorum adlarını.
Bacım perfectür.
Ponçikler zıplıyordu böcek gibi. Çünkü şu an zıpladığımızda böcek gibi küçücük gözüktüğümüz için çok değişik oluyor. Hayır.
Ben yere düşmedim hala.
Arkadaşlar.
Devam ediyorum.
Ponçik var yanımızda yine.
Oo.
Ay düştüm yine. En baştan başlayayım.
Ben de yere düştüm. Acaba kimler kazanacak arkadaşlar? Şu an kazananlar bile var bu arada.
O kazananlar az önceki başka bir yarışmacılar. Ve şimdi hayır. File geçtim. Ponçik. Bu sırada ben yapamıyorum. Ay. <laughs> Arkadaşlar düşüp duruyorlar. Ben de düşüyorum. Ve en baştan deniyoruz. Ponçikler gelsin. Ponçikler.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar en baştan yapıyoruz.
Woo. Zıpla, zıpla, zıpla.
Ben de geleceğim, beni bekleyin.
Gelin. Ponçikler zıplıyordu. Zıpla.
Herkes ben gelsin.
Ecrin.
Kazanın.
Ecrin geldi. Hayır. Oo evet geçtim. Ve buradan geçelim. Çok zor bu parkur ama diğerlerine göre.
Düşüyoruz arkadaşlar. Ecrin de düştü.
Ben düşmüyorum valla. Düşmüyorum derken yere düştüm. Hello darkness my
Friend. Ponçikler gelsin. Hadi gelin. Başladık. Ponçikler zıplıyordu. Dırırırı.
Ponçikler zıplıyordu.
Dıttırı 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 dıttırı. Zıpladım.
Arkadaşlar bu arada bu parkur göründüğünden daha da zor.
Ecrin. Ecrin Türk Ninja geldi yanımıza şu an bizim bölümümüze. Ve şimdi geçiyoruz ponçiklerle. Ponçik. Hayır. Ponçik. Hayır. Ponçik. <gasps> Düşmedim. Evet. Ecrin ve Mira yanıma gelmişsin. Fark ettim. Şimdi <laughs> 37 birkaç saniye.
Bitirdim.
Ay! Bitirdim. Parkur ninjası mı? Öyle bir görev açtı şu an Mira, parkur ninjası diye.
Garip.
Bitirdiğiniz öyle oluyor. Bakayım birinci kim şu anlık? Türk ninjası hala birinci 27 saniye ve
Ben de üçüncüyüm, yeniden yaptım.
27 ve 27 saniye 65 saliseyle kazanmış. Mira sen 30 saniye 67 saliseyle yapmışsın.
Vay canına. Şaka gibi he. O kadar saliseyle yapsan çok imkansız ben.
Zıpla. Salise hızlı gidendir bu sırada arkadaşlar. Hayır. Başladım, başladım. Evet.
Ben de birinciliğe doğru hedefimi ilerleteceğim arkadaşlar.
Zıpla. Biraz zor arkadaşlar ama. Ups. Halkaların içinden atlamayı unutmayın. Bu sırada arkadaşlar halkaların içinden atlamayın.
Yoksa hiç olmaz. Oy, yere düştüm ben de çocuk.
Düştüm. Şaka yaptım ya.
Çocuk.
Ay düştüm sandım.
Bana şaka yap. Hello darkness my.
Gittim. Evet. Bitirdim.
Ben de bitirdim. Kaçıncı olmuşsun acaba?
Bitti sanmıyor ki. Hayır. Hayır. Bu sırada arkadaşlar bir arkadaşımız var yanımızda. Arkadaşlar bu sırada bir arkadaşımız var. Adı Tayla. Ve arkadaşımız galiba Brezilya. Gördüğünüz yanında Tayla var şu arkadaşımız. Bu arkadaşımız Brezilya'dan arkadaşlar.
Eylül kaçıncı olmuşum?
Bakıyorum ya, bekle hareket et.
Dördüncü olmuşum. Bu kadar kötü bir şey yok. Üçüncüydüm, dördüncü oldum.
Ta yanımızda arkadaşlar. Ta neredesin? Ata. Ta GT. Arkadaşımız çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar içine girip duruyor bu sırada.
Hey.
Ponçikler hadi başlayalım. Gelin gelin, video oyunu diyor. Video oyunu arkadaşlar.
Run. Run. Miroşka run.
Kaç tane yarış denedim ve kazanamadım arkadaşlar. Çünkü biraz zor göründüğünden bile zor desem. Hala Türk Ninjası birinci arkadaşlar, 27 saniyeyle hala birinci, yani başarısı. Hiç kimse onu geçememiş Türk Ninjası'na.
Eylül, ben şimdi sayıyorum kaç saniye olduğunu.
Türk Ninjası'nı hiç kimse geçememiş. Bence çok pro. O. Hayır.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar ben hala düştüm. <gasps> Düşüyorum hala. Ponçikler de burada arkadaşlar. Ve arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz piu çu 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 çu.
Kaçıncı oldum?
Ponçikler ne yapar?
Hala dördüncüyüm.
Ponçikler ne yapar? Tatlılardır
30 saniyeyi bile eksiltemedim.
düşün bak. Tatlısın ama garipsin. O kim bilmem bilmezsin. Ponçik sensin o tatlı bebek. Sensin o tatlı ponçiklerdensin. O tatlı ponçik nerededir? Ne o tatlı ponçik nerededir? Ponçiklerle gidiyor. Ay yanlış yere gittim. Bu sırada bu heykellerin arkasında opetler var. Onları uyandırabilirsiniz ponçikler.
Onu göstermiştik ya.
Hop, bilemiyordum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen tekrar deneyin.
Zıplayamıyor.
Olmuyor.
Zor zamanlarda arkadaşlar benim gibi enerji içeceği almayı unutmayın. Gördüğünüz üzere benim gibi oluyor ve daha kolay.
Yavaş çekimli çünkü. Ve yavaş çekimli zıplıyorsunuz. Bir sürü zamanınız oluyor.
Hadi yap şunu. 28. Üf ya, 28 olmuştu.
Zıplama kıyafetini giysene Mira.
Ancak 30'da bitirdim. Aa, gerçekten mi? Evet, fikrim vardı. Evet, akıllı sen. Sen.
Zıplıyorum. Hayır. Heh, zıpladım. Bu sırada en sonda halkaları zıplamazsanız sayılmıyor. Ve kazandım. Kazandım ya. Sonunda be. Kaçıncıyım?
Eylül şuna bak. Oradaki balon.
10. muyum? 51 saniye mi? Çiçekler, madem toplandık o zaman Crazy Run da yapalım dedik arkadaşlar, değil mi Mira?
Evet.
Ve şimdi Crazy Run'a gidiyoruz. Oh, upsi. <laughs> Crazy Run, Crazy Run. Crazy Run'a gidiyoruz. Ponçikler de gelmeye başladı. Bekleyelim arkadaşlar. Miau. Ponçikleri bekleyelim. Daha var zaten başladı. Parkurumuz neymiş? Şu klasik parkurlardan galiba. Evet.
Evet.
Miau. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere başlatıyoruz. Ponçik. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Türk Ninja birinci oldu. Onu tebrik ederim bu sırada. 9, 8, 7, bütün ponçikler. 4, 3.
İlk defa değil, bayağı bir kişi geldi Crazy Run. He, onu demiş olayım.
Ya bence de. Ay gidemedim ya. Nisa da hızlı kostümünü almış. Ponçikler devam ediyoruz. Dur.
Of.
Ekran donuyor.
Beşinci.
Ekran donuyor. Beşinci de iyi ama.
Arkadaşlar.
Ben de ekran donuyor.
Tamam. Evet arkadaşlar. Çünkü oyun kasları, çünkü bayağı bir kişi var gerçekten. Oyun o kadar şeyi yani geçemem.
Arkadaşlar benim donuyor ekran. Zorla oynuyorum şu an.
Nisa kazanmış.
Nisa. Nisa 968. Onu tebrik ederiz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Başlayacağız.
Devam ediyoruz. Devam. Kedi çok tatlısın ya sen kedi. 191. Ponçik sensin. O ponçik sensin. Ponçik ponçik ponçik. Ponçik ponçik ponçik. Artık ponçik. Ponçik ponçik şaşır. Evet, devam edelim. Flora ağlamayın. Az saniye kaldı arkadaşlar. I want to in my room. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere dans ediyorum. Bumbus bumbus bumbus.
Arkadaşlar.
Hey. Nisa çok tatlısın.
Arkadaşlar başladı başladı başladı, koş koş koş. Ay bak ben görmemişim ya. Yo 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 yo. Duri duri duri. Go.
Hey, ben birinci bloğu açtım.
Abi işte radyaslar. Oh no. Arkadaşlar, the winner is me. The.
No, I'm Ponçik.
Oy oy oy. Olamaz.
Ponçikler.
Eylül bizi Sonic gibi geçiyor. Keşke o kıyafeti ben de giyseydim. Çocuk Sonic'e dönüşecek.
Ponçikler gibi Sonic oldum benim. Evet.
Hayır, o kıyafetsiz de Sonic olmalısın.
Ben birinciyim. Yay!
Here we go.
Bir kristal mi? What? Bu sırada arkadaşlar ben para biriktiriyorum. Neden biriktirdiğimi hala bilmiyorum. Evet ponçikler, gördüğünüz gibi fotoğraf çekiniyoruz. Ay Nisa sen de kazanmışsın. Ben birinci oldum şimdi. Ponçik gel. Ponçikler. Uy ponçik. Ponçik ponçik. Fotoğraf çekinelim. Lim lim. Bu sırada arkadaşlar bizimle fotoğraf çekindiyseniz bizi etiketlemeyi unutmayın. Whoop. Mesela buraya basıp bu fotoğrafta olan kişileri etiketleyebilirsiniz.
Huu, Sonic Miroşko.
Ben birinciyim, bulayım mı?
Sonic Miroşko.
Oh no, herkes olduğu için start'a basamadım.
Oyna. Az kaldı arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Nisa, Nisa, Nisa. Şampiyon sensin diyor neyse.
Başla.
Woo, gidiyoruz. Bum. Biliyordum ya. Ay.
Biliyor musun, sen hızlı kıyafetle ancak hızlıca beni geçersin. Ben normal kıyafetleri de her yere ezberleyebiliyorum. Bu yüzden ben kesin kazanırım.
Peki diyoruz. Devam ediyoruz. Bu parkur böyle devam ediyor. Siz de benim yöntemimi kullanabilirsiniz. Ups, <laughs> düşüyorum ya ben. Ponçik kazanıyordu. Hayır, Mira kazandı. Ponçik. Ponçik.
Arkadaşlar bu arada Yaren Oyunda'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Devam ediyoruz. Hayır, hayır. Birinci bendim az önce.
The winner is me.
Olamaz. Arkadaşlar bakın Yaren burada. Merhaba. Merhaba diyor Yaren.
Arkadaşlar the winner is... Aa! Ayla kazanmış. Ben ikinci olmuşum. Hello darkness my old.
Aa! Biri önüne geçti arkadaşımızın. Neyse arkadaşlar. Bombas bombas bombas.
Bum. Olamaz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar biz buraya ponçik yazmak istedik. Böyle size göstermek istiyorum evimizi. Böyle ayıcıklar, lambalar koyduk, oyun konsolları, kitaplar falan arkadaşlar. Böyle çok tatlı kurabiye adam. Burada da şeyler var.
Burada da tepe taklak olursun.
Mira. Başlıyoruz ponçiklerle. Ponçik. <laughs> Düşüyorum. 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 <laughs> Düştüm ya. Şimdi biraz zor bir parkur yapmışız arkadaşlar. Ay zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum.
Hello darkness my old friend.
Aa, aa. Hayır, hayır. Arkadaşlar zorlanıyorum ben bu parkurda. Ama biraz zor bir parkur yaptık. Ay düştüm. Ne ara havuza düştük ya biz. Kara basmayız.
Hello darkness.
Aa, düşüp duruyorum ben.
Arkadaşlar aynen çok zor bir parkur yapmışız.
Aa, tamam. Şimdi zıpladık.
Hello.
Havuza gidiyoruz arkadaşlar.
Havuza havuza.
Havuza havuza. Havuza havuza. Evet arkadaşlar, şimdi yüzme bug'ını yapacağız. Ponçikleri burada bekliyoruz. Aa! <laughs> Yükselen şeyler yüzünden insan ayağa kalkıyor <laughs> gördüğünüz üzere. Çok komik ya. Ve arkadaşlar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 3, 2, 1 yapacağız. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Yüzme bug'ı tamamlanmıştır. Yüz yüz havaya, yüzersen mutlu ol. Yüz yüz havaya, arkadaşlar bay bay. Ponçikler bay bay. Like like istiyorum. Abone istiyorum. Like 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 istiyorum. Abone istiyorum. Bye bye.